Herkese selam arkadaşlar. Bugün yani 27 Aralık Pazar günü için size iki tane kupon paylaşacağım. Bir tanesi 4 maçlık kombin olacak, 2.27 oran. Bir tanesi 3 maçlık olacak, 2 oran. Bu 4 maç üzerinden sizinle hemen, pardon bir saniye. Tamam, ilk önce bu 3 maçı vereyim. Şöyle arkadaşlar, isterseniz birlikte çalışabiliriz. Seçtiğim 3 maç. Corinthians 0-2 çifte şans dedim. International 0-2 çifte şans ve Tottenham 1.5 gol üst. Gördüğünüz gibi 0-2 çifte şans International, 0-2 çifte şans Corinthians, 1.5 gol üst Tottenham. Ve isterseniz şöyle de değerlendirebilirsiniz kendine güvenen arkadaşlar. Çünkü bu 3 maça da güveniyorum. Tottenham kazanır. Maç sonu 2. Corinthians maç sonu 2. International maç sonu 2. Bu şekilde oranınızı yükseltebilirsiniz. Neden bu 3 maçı seçtim? Hemen bakalım. Arkadaşlar Bahia gördüğünüz gibi çok kötü durumda. Son 5 maçlarına bakarak analizlerimi yapıyorum ve son 5 maçı Bahia'nın gerçekten çok kötü. Interaction ona nazaran daha iyi. Ligde de yani puan tablosuna baktığımız zaman 12 galibiyet, 8 beraberlik, 6 mağlubiyeti var International'ın. Bahia'nın 8 galibiyet, 4 mağlubiyet, 8 galibiyet, 4 beraberlik, 14 mağlubiyeti var. Pardon arkadaşlar. Rekabet analizine gelince son 5 maça bakıyorum yine. 2, 4, 5. International 4 maçı kazanmış, bir maç beraber bitmiş. Son maçlarına baktığımız zaman Bahia gerçekten çok kötü, kazanması lazım. Ama Interaction bilmiyorum. Alacak. Büyük ihtimal alacak. Ben onun için sakatlığı da var fakat pek fazla etki bulacağını sanmıyorum. En kötü ihtimal 0-2 çift şans. Interaction. Diğer maçımıza geçelim. Corinthians. Son 5 maçı zaten burada rekabet analizinde. Fakat benim söylemek istediğim Evet. Puan tablosunda gördüğümüz gibi Corinthians'ın 9 galibiyet, 9 beraberlik, 8 mağlubiyeti var. Botafogo'nun 4 galibiyet, 11 beraberlik, 11 yenilgisi var. Bu durumda Botafogo 18. sırada, Corinthians 9. Tabii ki Botafogo'nun kazanması lazım. Fakat Corinthians bu takıma yenilir mi? Şu anki durumda. Son maçlarında görüyorsunuz şu anda. Corinthians büyük ihtimalle yine kazanacak. Ama biz işimizi garantiye alalım diye 0-2 çifte şans yaptım sizin için. Ve diğer kuponumuza hemen bakalım. Diğer maçımıza Tottenham. Evet. Tottenham'a niye bu kadar yüksek oran vermiş arkadaşlar sizce? Sakatlık yüzünden mi? Bakıyorum öyle çok fazla sakatlığı da yok. Hatta Wolves'ta forvet Raul Jimenez'in sakatlığı var ve hala devam ediyor. Tottenham'da o kadar önemli bir sakatlık olmamasına rağmen Tottenham'a bu şekilde yüksek oran vermiş. Ben 1.5 gol üstü banko dedim. Arkadaşlar 2, 4, 5 maçına baktığımız zaman 4 maç üst bitmiş, bir maç alt bitmiş sadece. Tottenham ona keza 2, 4, 5, 5 maçı da üst bitmiş. Son 5 maçı. Taraf bahsi almak isteyenler biraz riskli olmak şartıyla Tottenham kazanır. Biraz kendini garantiye almak isteyenler 0-2 çiftle şans değerlendirebilir. Banko isteyen arkadaşlarım 1.5 üst sizin için banko. Evet arkadaşlar. Bu 3 maçın toplamı 2 oran değerlendirebilirsiniz. Hemen diğer kuponuma geçeyim. Buradaki maçlarından aklınıza yatanları değerlendirebilirsiniz. 1.89 oran görünüyor fakat yanlışlık yaptım. Pardon, onu düzeltmem gerekiyor hemen. Evet. Monza 0-2 çifte şans. Evet arkadaşlar. Şimdiki 4 maçımız Arabi Doha 0-2 çifte şans.
Pardon, 1.5 üst gol diyoruz Arabi Doha'ya. Bunların ikisi düşmeye olduğu için ikisi de gol atan takım ve birbirlerine gol atacaklardır diye düşünüyorum. O yüzden bu maçımız Al-Sailiya 1.5 üst. Diğer maçımız Samsunspor Ankaraspor. Samsunspor arkadaşlar maçı kazanır diye düşünüyorum. Şu anda ligde puanı 27 ve 6. sırada. Ankara Gücü 9 puanda. Düşme hattında çırpınıyor arkadaşlar. Tabii ki kazanmak zorunda ama Samsunspor buna bırakacağını sanmıyorum. Son maçta Ankara kazanmış fakat son maçları çok kötü. Büyük ihtimalle Samsun kazanır. Taraf bahisim Samsun kazanır. Son kararım arkadaşlar. <laughs> Berkane 0-2 çifte şans dedik. Fakat Fas Premier Ligi bu maçta da ben 0-2. Evet, Berkane 6. sırada 7 puanı var. 2 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik. Oyuncuların 0 galibiyeti var, 1 beraberlik, 3 mağlubiyeti. Ben Berkane'yi aldım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilir. Son maçlarını görüyorsunuz şu anda. O yüzden kötü. Berkane biraz daha iyi. Toparlanması lazım. Ve bu maçı alacağını düşünüyorum. Ama 0-2 çifte şans. Değerli bir oran. Ve Monza maçı. Cremonese biraz sakat. Ama ben Monza'nın en kötü ihtimalle buradan beraberlik çıkaracağını düşünüyorum. Monza 0-2 çifte şans. Bankodur arkadaşlar. 4 maçımız bu şekilde. Al-Sailiya 1.5 üst. Ankara Spor, Samsun Spor maç sonu 2. Mouloudia Berkane 0-2 çifte şans. Cremonese Monza 0-2 çifte şans. Toplam maksimum oranımız 2.23. Umarım gelir arkadaşlar. Umarım size faydası dokunur. Herkese bol bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bu arada lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok emek harcıyorum. Bir like'ınızı alırım lütfen. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.